Merhabalar. Bu videomuzda description meta etiketi nedir, nasıl kullanılmalı, doğru kullanımı nasıl olmalı ve bütün püf noktalarını anlatacağız. Bundan önceki videolarımda description'a dair birazcık değindim. Şimdi bugün meta description etiketine bakalım. Bir sayfanın içeriğini tanımlayan HTML koduna yerleştirilmiş bir meta etikettir demişiz. Meta açıklamaları arama motoru sonuç sayfalarında başlık etiketlerinin hemen altında görünür. Şuradan göstermek istiyorum sizlere. Ben Google'a gelip web öğretim olarak bir aratma yaptım. Burada başlık çıktı. Daha sonrasında şu alt kısımda bakın bir açıklama kısmı var. Burası meta description oluyor. Burada verdiğiniz şeyler, bilgiler çok önemli. İnsanları sayfanıza çekecek olanlar da budur. Tekrar sunuma dönüyorum. Zaten bunları az sonra bahsedeceğim. Meta açıklama sayfanızın içeriğini özetler ve kullanıcıların sayfanızı ziyaret etmek isteyip istemediklerine karar vermek için baktıkları ilk şeydir. Sayfanız en sırada çıkıyor ama insanları sayfanıza çekemiyorsunuz. Bence bakmanız gereken ilk şey meta açıklama kısımlarınızdır. İlk faktör bu olmalı. Orada eksik bilgi verdiniz diyelim ya da ne bileyim çok fazla kirlilik, anahtar kelime kirliliği yaptınız. İnsanlar okudu ama hiçbir şey anlamadılar. Bu yüzden sayfanıza girmiyor olabilirler. Şöyle bir durum daha var. Meta kısmına yeterince bilgi verdiniz ve çok çarpıcı bir meta kısmı yazdınız ama insanlar sayfanıza girdikten sonra hemen geri çıkmışlar. Bunun sebebi ise şu. Orada vaat etmiş olduğunuzu yazı içerisine vermemişsinizdir. Hani orada ne anlatıyorsanız yazı içerisine vermek zorundasınız. Kullanıcı deneyiminin iyi etkilenmesi açısından. Bu nedenle insanların sayfanıza tıklamak istemesini sağlayacak net ve alakalı bir meta açıklama yazmak çok önemlidir. Doğal olmaya çalışın, anahtar kelime kirliliği yapmayın. Bununla birlikte dediğim gibi vaat ettiğiniz şeyi verin. Dahası meta açıklamalar yalnızca kullanıcıların sayfa içeriğinizin neleri kapsadığına karar vermesine yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda arama motorlarının sayfanızı daha iyi anlamasına ve dizine eklemesine yardımcı olur. Dediğimiz gibi bu sadece kullanıcılar için değil, aynı zamanda Google'daki o botların falan sayfanızı iyice anlamasına da yardımcı oluyor. Bu açıdan da dikkat etmeniz gereken en önemli unsurlardan birisi bence meta description'dır. Optimizasyona bakalım. Meta açıklama uzunluğu 160 karakterden uzun meta açıklamalar yazmayın ve mobil cihazlar için optimize etmek için 130 karakterle sınırlı tutun demişiz. Bunun üstü olamaz mı? Olabilir, altı da olabilir ama ortalama diyelim. Bu şekilde kullanmaya özen gösterin. Önce şunu bilmek lazım demişiz. Her uzunluktaki açıklamaya izin veriliyor dediğim gibi. Ancak uzun açıklama çok uzunsa Google bunu kesiyor. Nokta nokta bakın şurada az önce baktık ya. Burada yazmışım ama devamlı nokta nokta şeklinde devam etmiş. Kesmiş o kısmı.
O yüzden buna dikkat edin. Şöyle tekrar geliyorum. Sayfanız için bir reklam olarak meta açıklaması dedik. Google kullanıcıların sorgularıyla eşleşmesi için açıklamalarınızla oynayabilir. Bundan da bahsettim. Hani dedim sizin yazdığınız içerikteki o açıklama kısmını değil de Google kendi kafasına göre atayabiliyor dedim. Böyle bir durumda neden kullanıcılar için bir açıklama oluşturmuyorsunuz? Siz kendiniz bu meta açıklamaları kısmına çok dikkat edin. Çünkü insanları sayfanıza çeken şey başlıklarınız ve açıklama kısımlarınızdır bence Google'da. YouTube için ise şöyle bir durum var. Kapak fotoğrafları, açıklamalar yine başlıkta önemli. Ben YouTube'da açıklama kısmını yazarken ilk cümlelere çok çarpıcı koymaya çalışıyorum. Yani çarpıcı şeyler yazmaya çalışıyorum. Böyle insanlar baktıklarında tıklamaları için. Bu sadece Google'da geçerli değil. Yinelenen açıklamalardan kaçının çünkü arama motorları web sitenize kopya içerik olduğunu düşünebilir. Yazdığınız bir şeyi tekrar tekrar yazmayın o yazı içerisinde. Yinelenen içeriğe hep diyorum dikkat edin diye. Kopyala yapıştır yapmayın başka yerlerden, çalıntı yapmayın. Bunlar da yine dikkat etmeniz gereken. Aslında en baştan beri incelediğimizde yine hep aynı şeyleri işliyor gibi gözüküyoruz ama gerçekten SEO çok geniş bir alan, devamı niteliğinde çok fazla konu var. Veya SEO uzantıları olsun, eklentileri olsun, bunlardan ilerleyen derslerde bahsedeceğiz. O yüzden atlamadan izleyin ve not alın bana kalırsa. Not almak her zaman için daha kalıcı oluyor. Şimdi devam edelim. Description meta etiketi dedik. Meta açıklamasına tırnak işareti kullanmayın demişiz. O tırnak işareti kullandığınız zaman o tırnak işaretini almıyor. Ondan sonraki kısımları kesiyor. Bu yüzden meta description'da tırnak işareti kullanmamaya dikkat edin. Kullanırsanız Google bu metni arama sonuç sayfalarında görüntülerken tırnak işaretinden kesiyor dediğim şey. Bu nedenle bütün alfanumerik karakterlerini meta açıklamalarınızdan kaldırmanızı tavsiye ederiz. Bir cümle alıntısı falan oluyor ya, tırnak koyuyorsunuz. Onları yapmayın meta açıklamalarında. Cümlenin başka yerlerine, yazının başka yerlerine atın. Bugünlük bakalım. Başka bir şey yok. Bundan önceki derslerde kullanımını da göstermiştik orada örnek olarak. Hatta şöyle sizlere açayım onu bulabilirsem. Geliyorum. Evet, description kullanımı demişiz. Bakın kod örneğini de verdim. İdeal uzunluktan da bahsettim. Bu şekilde kısaca bir bilgi vermiştim. Bugünlük buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.